Человек, но я просто не ожидала, что
Anakonda mı söylüyor bunları?
Ha, kendine
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde yine ortalık karıştı ve Sveta Hanım Melek Hanım'ın üzerine yürüdü. Sveta Hanım çok sinirliydi. Çünkü Melek Hanım onun kızlarına bir senedir kötü davranıyor ve Caner ile evlenmesine müsaade etmiyordu. Sveta Hanım son derece sinirli şekilde Melek Hanım'ın üzerine yürüyünce Melek Hanım korkudan titredi ve Sveta Hanım lütfen biraz sakinleşin, bunu oturup konuşalım dedi. Sveta Hanım hiç sakin olmaya niyeti yoktu. Çünkü Anastasia'ya yap- yapılanlar artık canına tak etmişti. Seda Sayan ise hiçbir şey söyleyemedi. Kavgayı ayırmak için elinden geleni yapsa da yine de başarılı olamadı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.